Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte The Streaming Soccer'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Her gün iki video, üç video gelecektir. iki video, bir günde iki, dört video atacağım. Artık Allah ne verdiyse ses gelebilir. O yüzden ben çok biraz konuşmaya çalışacağım yani. Baktım bugün video kalitesi ne olur bir abone olsanız da şu an maç için şu San Jose maçını bir oynayacağız. İbrahimovic ve Neuer, Anıl Çelik ve İbrahimovic ile maç başlıyor. Artık annem bağırıyor. O yüzden maça başlayacağız. Duru'yu bizim on bir. Maç başladı. Ribery, İbrahimovic, Red Bull dört gelecek. Bu, bu. Red Bull dört gelecek. Bu iki videodan sonra. Bir video sonra gelecek yani. Salinas. Touch. Evet, maça devam ediyoruz. Ribery, Faz, İbrahimovic, Anıl Çelik. Anıl Çelik koşuyor. Anıl. Anıl kaleci. Fabregas yaptı ortayı, Kompany top dışarıda. Artık Ribery, Faz, İbrahimovic, Arda, Arda Çelik çok hızlı bir oyuncu. Stephenson, Kompany, Fabregas, Fabregas müthiş bir gol. Ses Fabregas'ın müthiş golü. bir sıfır öndeyiz. İşte bu. bir sıfır öndeyiz. İşte golümüz. Kendi evimizdeyiz. bir sıfır kendi evimizde öndeyiz. Güzel bir golle başladık. Berardes. Pintos. Fabregas. İbra. Anıl. Anıl güzel bir pas. Olabilir. Fabregas son çizgi açtı. Kafasını vurdu, olmadı. Anıl Çelik. Seslerden oraya çok kusurunuza bakmayın. Şimdi pas. Ses Fabregas. Dışarıda.
Videoya on bir on iki yaşındayken başladım. Bir yıl iki oluyor. O, kanalım kapandı. Diğer videolarım vardı. Hepsi indiremedi. Kanalım YouTube yüzünden telif yediği için kapandı. Normalde şimdi ikinci videodan devam, ikinci kanaldan devam ediyoruz derken Bush kurtardı. Yani artık bundan sonra FIFA yirmi üç, FIFA yirmi üç de gelir ama bunu indirirsek ama diğer telefondan gelir. yüzde yüzde yirmi ihtimal. Kato. Leicester. Leicester güzel indiriyor ama kaleciye doğru Buşka derler. Red Bull'la başlıyoruz. Bugün üç video atacak. iki video sistemi değişti. üç video olacak. Yani Red Bull da verecek artık A Z'ye. Önce sonra en son F T S on beş gelecek. O da sezonlu yani. Onu başlayabilir. Yani tüm videolardan kanal gelecek. Brawl Stars kanalda bulabilirsiniz. Belki başlarız ona da yakında. Arda. Kardeşim kanala çekerse kusura bakmayın derken Anıl vuruyor dışarıda. İbrahimovic ve Anıl. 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 Ohoho Anıl. Arda. Anıl'a. Anıl indiriyor Ribery. Gol pozisyonu, müthiş bir gol. Frank Ribery. iki sıfır oldu. Çok güzel. Bakın. Pas bir, pas iki ve gol vuruşu. Güzel bir gol ama kaydetmek çok istemiyorum. Pintos. İbra. İbra. İbrahimovic. Güzel bir gol. Farklı açılardan tekrar ekranlarınızda. Çok güzel. Kaldı şarjım. Şarjım on beş. Hepintos Parades. Far var. Sesi kıstım yani biraz. Kısacası hepsini kıstım çünkü çok ses geliyor, video ses gelmiyor yani. Hem sesim anlaşılmıyor. İbra! İbra! Dışarı! İbra! Yap artık. Yok. Yok artık. Eğer benimle geçecekler Discord üzerinden benden iletişime geçebilir ona göre.
Müthiş! Harika bir gol. Ve İbrahimovic ve İbrahimovic. İşte gol kutlaması böyleydi. Gol kutlaması. İşte golümüz. Çok açılan çok güzel. Kalecinin yüzde doksan yüzde kusura bakmayın. Ve İbrahimovic yüzde yirmi kurtarabilme şansı vardı. yüzde yüz atma şansı vardı İbrahimovic'in. Yani yüzde beş atacaktı. Kurtaracaktı bakın. Bak alt köşeye. İbrahimovic'in güzel golüyle farkı tekrar çıkarttık. Bir de kendimizdeyiz. Ben atsam atmasam diye diyorum ama İbrahimovic yine atıyor. Hat-trick yaptı İbrahimovic. İbra. Oo, Salinas. Oo, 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 sarı kart çıkacak yüzde yüz. Şaşırdı Sneijder, Vodovski ve Vertonghen. Artık şu seriyi de bitireceğiz yavaş yavaş. Ve bu Oo, Arda, Anıl, videodaki seslerden dolayı çok kusura bakmayın. Plase, kaleci. Dönen top yaptı ortaya, kaleci kurtardı. Busk. Es Fabregas. Yaptı ortayı Sneijder ve gol. Sneijder altı sıfır. Plase. Burada yüzde kurtarabilme şansları vardı ama direğe çarptırdığı için gol oldu. Sneijder altı sıfır. Kato. Şimdi güzel bir pas. Ortaya. Ortaya. Oh, hey, oh, hey. Maç bitti. İbrahimovic maçın adamı. altı sıfır ve liderliğimiz dokuza yükseldiği için liderliğimiz dokuzdayız.
Bir sonraki maç Glarlen Vigal'le oynayacağız. Ve bu maç çok iyi bir maç olacak. Evet. Artık ikinci videoya geçeceğiz. Artık görüşürüz. Yani bu seslerden dolayı çok kusura bakmayın. Özür diliyorum sizden bu sesler için.